Vaktiyle Hindistan'da fakir bir çocuk yaşıyormuş. Fakirlik canına tak etmiş, bir mektup yazmış, postaneye gitmiş, göndermiş. Postanedeki alıcı, görevliler bakmışlar, işte Bay Tanrı Cennet yazıyor alıcı bölümünde, merak etmişler nedir bu diye, açmışlar, okumuşlar. Bay Tanrı, biz çok fakiriz, işte bir sürü kardeşim var, aç susuz yaşıyoruz, annem babam çalışamıyor. Bize bir 500 rupi gönderirsen bir aylık rahat ederiz, sayende başımız yastığa tok bir şekilde koymuş oluruz diyor falan. Neyse, postane görevlileri duygulanıyorlar tabii, bir araya geliyorlar. Onlar da gariban insanlar. Toplaya toplaya bir 400 rupi kadar topluyorlar. Çocuğa ulaşıyorlar. Çocuk geliyor, parayı alıyor, gidiyor. Sonra bir ay sonra bir mektup daha yazıyor. Yine Bay Tanrı Cennet diye. Açıyorlar bu defa da bakıyorlar, işte yazıyor. Bay Tanrı, çok teşekkür ediyorum. Onca işiniz içerisinden bize zahmet ettiniz, para gönderdiniz. Sayenizde işte başımızı yastığa tok koyduk falan. Çok teşekkür ederiz. Bir 500 rupi daha gönderirseniz çok mutlu olurum, çok minnettar kalırım diyor. Altına da not yazıyor. Bir defa diyor parayı direkt benim hesabıma gönderirseniz sevinirim. Çünkü diyor postanedeki şerefsizler komisyon kesiyorlar.